Yıllarca belediye statüsüyle yönetildi. Yapılacak işlere, yatırımlara belde belediyesi karar verdi. Fakat 2014 seçimiyle birlikte yürürlüğe giren Bütünşehir uygulamasıyla, başka ilçelerdeki benzerleri gibi Orhangazi'ye bağlı Yeni Sölöz de belde özelliğini kaybedip mahalleye dönüştü. Ne var ki, Orhangazi Yenisölöz Mahallesi'nin şu anki sorunu bu değil. Ciddi bir sorun yaşıyor ve acilen ilgi bekliyor. Konu şu: 14 Haziran 2020'de aşırı yağışlar nedeniyle Yeni Sölöz yolunda heyelan meydana geldi ve yol kaydı. O heyelanın enkazı kalkmadan, 17 Haziran 2023'te yine aşırı yağıştan bu kez daha büyük heyelan yaşandı ve yoldan bir parça daha kaydı. Sonrasını Yenisölöz Muhtarı Halil Bayram şöyle anlattı: İlk heyelanda da, ikinci heyelanda da silsile yoluyla her yere başvurdum, dilekçe verdim. Vali Bey'e gittim, milletvekillerine ulaştım. Hatta Bursa'ya gelen bakanların programlarına katılıp bizzat kendilerine anlattım. Tepkisi şuna: AFAD gelip inceleme yaptı ama bizim sahamız değil, deyip gitti. Orhangazi Belediyesi geldi, bütçe meselesi, bizi aşar dendi. Büyükşehir Belediyesi geldi, ne yapmamız gerekir, diye inceledi. DSİ geldi, aşağıda dereden yukarı kadar fore kazıklarla taş duvar örmek lazım kararı verdi. İyi de bunları ben mi yapacağım? Kurumların yapması gerekmiyor mu? Şunu özellikle vurguladı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Zigana'da koca dağı delip tüneller açtı. Fakat bizim yol 3 yıldır yapılmıyor. Heyelan devam ettiği için altyapı ve parkeler bozuldu. Anlayamadığı da şu: gittiğim kapılarda tasarruf tedbirleri deniyor. Devlet yapılması gereken acil işleri yurdun her yerinde yapıyor. Bizim yolumuz da acil. Üzüntüsü de şu: bürokratlara, daire başkanlarına, belediye başkanlarına, valilere, milletvekillerine, bakanlara. Kısacası herkese ulaştım ama sonuca bir türlü ulaşamadım. Heyelan ve selden derenin yatağı değişti. Yolu, 3 yıl içinde iki kez yaşanan heyelanda bozulan Orhangazi'ye bağlı Yenisölöz Muhtarı Halil Bayram bir sıkıntıya daha dikkat çekti. 2020 ve 2023'teki aşırı yağışa bağlı seller ve heyelan nedeniyle deremizin yatağı değişti. Yola olduğu gibi, dereye de acil müdahale gerekiyor. Şu çağrıyı yaptı: Gittiğim kurumlarda mazeret dinliyorum. Oysa görevleri ihmal değil, imar. Bu devletin yapacak gücü var. 30 Ağustos hem Kurtuluş'un zafer günü, hem Bursa'nın onur günü. Fotoğrafta, Tophane'deki Osman Gazi'nin sandukası var, başucunda Anadolu'yu işgal eden Yunan Başbakanı Venizelos. Un oğlu Sofoklu sol kolunu sandukaya yaslamış olarak duruyor. Altında da aynen şunlar yazıyor. 3. 8 Temmuz 1920'de Bursa, Yunanlılar tarafından işgal edilir. O sırada yedek subay olan Sofokles, yanında bir manga askerle Osman Gazi türbesine gelir. Kapı kilitlidir, kırarak açtırır. Osman Gazi'nin sandukasını 3 defa tekmeler. Sonra da, kalk koca Osman, kurduğun devleti yıktık. Seni öldürmeye geldim, diye bağırır ve pek çoğumuzun malumu olan fotoğrafı çektirerek arkasına, ordumuz Bursa'ya hakimdir.
Şu anda Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman ayaklarımın altındadır. Bizans'ın intikamını aldım, yazarak Atina'ya gönderir. Bursa işgal edildiği gün Ankara'da meclis kürsüsüne kara örtü, puşide-i siyah, örtülür ve Osmanlı'nın ilk payitahtı Bursa işgalden kurtulana kadar kaldırılmaz. 26 Ağustos 1922. Büyük taarruz başlar. 30 Ağustos 1922 zafer kazanılır. 9 Eylül'de İzmir, 11 Eylül'de Bursa kurtulur. Kısacası, bugün, zafer günü olduğu kadar, Bursa'nın onur günü. 30 Ağustos'ta ücretsiz ulaşım kararını alkışlıyoruz. Yıllardır dini bayramlarda uygulanan ücretsiz ulaşım uygulaması tartışma konusu olur. Bursa Büyükşehir Belediyesi de, resmi dini bayram ayrımını ortadan kaldıran çok önemli bir karar imza attı. Bugün, 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle, Bursa Kart kullanılan ve kent içi yolcu taşıyan tüm Bursaray Belediye otobüsü hatları ücretsiz. Kararı içtenlikle alkışlıyoruz. AK Parti'nin yeni İl Kadın Kolları Başkanı Yeşilay'dan, İmren Çavuşoğlu. 3 yıl önce, AK Parti de ilçe kongrelerinin yapılıp il kongresi hazırlıklarının başladığı süreçte Ayhan Salman görevden ayrıldı. Yerine de, organizasyon becerisi ve çalışma enerjisi yüksek siyaset kökenli bir isim olan Kızılay Bursa Şubesi Başkanı Davut Gürkan. Yeni AK Parti İl Başkanı atandı. Bu kez, 14 Mayıs seçiminde AK Parti Bursa Milletvekili seçilen Emel Gözükara Durmaz'ın aday adaylığı sürecinde ayrılmasıyla vekaleten yönetilen AK Parti İl Kadın Kolları Başkanlığı görevine Yeşilay Bursa Şubesi Başkanı Avukat İmren Çavuşoğlu getirildi. Aslında, Durmaz sonrası AK Parti İl Kadın Kolları Başkanlığı görevini vekaleten yürüten Çavuşoğlu, şimdi AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı tarafından asaleten atandı. O da, sosyal çalışmalardaki performansı ve organizasyon becerisiyle bilinen bir siyasetçi. TEV'den Farkındalık Projesi, bu çanta kimin? Şu günlerde, Kent Meydanı AVM'ye gidenler, avludaki cam mekanda 2 metrelik kırmızı sırt çantasını görüyorlar. Bu çantanın özel bir öyküsü var. O da, Türk Eğitim Vakfı'nın burs mülakatlarında anlatılanlardan yola çıkarak yaşama geçirilen ve üniversiteli gençlerin eğitime ulaşma çabasına dikkat çeken TEV'in farkındalık projesi olması.